Efendim, evliliklerde yaş farkıyla ilgili şunu söyleyebiliriz. Genç kızlarımız en azından evliliği anlayabilecek, sorumluluğu alabilecek. Çünkü bir sene sonra çocuk sahibi olabilir. Genç delikanlılarımız da aileyi geçindirebilecek bir yaşa geldikten sonra evlilik olabilir. Genellikle ülkemizdeki uygulama bütün dünyada öyledir genellikle ama ülkemizde biraz daha böyle yaygın bir şekilde görülebiliyor bu. Erkeğin yaşı kadınkinden daha büyük olmalı tecrübe itibariyle, yükümlülük itibariyle arada bir 8 yaş, belki 10 yaş, belki 11 yaş gibi bir yaş farkı olmalıdır. Çünkü biliyorsunuz hanımefendiler çok daha erken çöküyorlar. Niye erken çöküyorlar? Yük, ağır çocuk, sorumluluk, temizlik, yemek, bir de huysuz bir koca oldu mu onun derdi. Üst üste geldi mi bir kadın bir günde 3 günü yaşıyor olabilir. <laughs> Bu nedenle de erkeğin yaşı daha büyük, kadın yaşı daha küçük olmalıdır diye konuşulmuş. Peki hocam bunun zıttı olur mu? Kadın daha büyük yaşta, erkek küçük yaşta. Olabilir. Hazreti Peygamber'in evlilikleri bizim için bir kriterdir, ölçüdür. Hazreti Peygamber'den daha büyük olan eşi vardı. Hazreti Hatice annemiz ondan daha büyüktü. Gerçi bazı tarihçiler Hazreti Hatice ile Resulullah'ın yaşını eşit sayarlar. 25-25 sayarlar. Ama bu bir görüş sadece. Arada 15 yaş fark, genel kabul budur. Bu rivayettir. Hazreti Peygamber Hazreti Ayşe'den de büyük olmuştur. Böyle evlilik de vardır. Eşit evlilikler var. Peygamberimizin yaşıt olarak evlendiği kadınlar var. Dul, 8-10 çocuklu kadınlar vardır. Çünkü Saadet döneminde, Hazreti Peygamber döneminde evlilikler hepsi büyük çoğunluğu siyasi kategoride, ekonomik kategoride olan sosyal içerikli evliliklerdir. Yani cinsel cazibe ile yapılan evlilikler değildi. Hazreti Peygamber'i bu tür ortamlardan tenzih ederiz elbette ki. Bu nedenle de olaylara çok katı bakmak doğru değil. Yani illa erkek büyük olacak, illa kadın büyük olacak değil. Anlaşabilecekler. Makul bir yaş olmalıdır. O makul yaş geleneklerin de tespit ettiği veya ortamın veya tarihin veya coğrafyanın tespit ettiği yaşlar olabilir diyorum. Çok fazla da uzun ayrıntıya girmeyelim. Bu kadarla herhalde yeterli olur. Yani din illaki bu yaşta olsun demiyor. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Bunu tamamen şartlara bırakıyor ama makul yaş olabilmelidir diye ifade etmiş olayım efendim.